Ben çok insan gördüm. Güçlüyken peşinde pervane, güçten düşünce yüzüne bile bakmayan. Ben çok insan gördüm. Menfaati olunca dünyanın en iyi insanı, işi bitince de bir daha ortaya çıkmayan. Ben çok insan gördüm. Ebu Cehil gibi hayat yaşayıp konuşunca mangalda kül bırakmayan. Ben çok insan gördüm. Yapmadığı eylemleri unutup başkası neden yapmıyor diye karalayan. Ben çok insan gördüm. Alkışlanacak onlarca şey varken eleştiride sınır tanımayan. Ben çok insan gördüm. Yediği içtiği ayrı gitmeyen kişileri bir çırpıda satan. Ben çok insan gördüm. Kendisini sevenlerin değil de hiç ilgi göstermeyenlerin peşinde koşan. Ben çok insan gördüm. Hayat denilen sevgiliye aldanıp ölümü ve Allah'ı unutan.